Herkese merhabalar. Bugün sizlere derin dondurucuda maydanozu nasıl saklanır onu göstereceğim. Özellikle kış aylarında havalar soğuduğunda maydanozlarımızı çıkartıp bütün yemeklerimizde rahatlıkla kullanabiliyoruz. Nasıl ki tazesini alıp böyle yemeklerde kullanıyorsanız bunu da aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok pratik oluyor. Yani kesinlikle deneyin derim size. Benim böyle 10 demet maydanozum vardı. Ben maydanozlarımı böyle tek tek ayıklıyorum. İçinde yabani otlar olabiliyor, başka otlar olabiliyor. Onun için ben hepsini ayıklıyorum. Sap kısmını da kullanmıyorum bu arada. Sadece yapraklarını kullanacağım için böyle elime alıp düzeltiyorum. Saplar böyle dışarıda kalıyor. Bu şekilde demetler hazırlıyorum. Hepsini tepsimin üzerine bırakıyorum. Bütün hepsi bittikten sonra hepsini tek tek yıkıyorum ve böyle iyice kurumasını sağlıyorum. İyice kuruduktan sonra böyle alıyorsunuz. Sap kısmını kesip atıyorsunuz. Onu kullanmayacağız. Sadece yapraklarını kullanacağız. Biliyorsunuz zaten yemeklerde yapraklarını kullanıyoruz. Onun için sadece yaprak bölümlerini ince ince kesip hepsini böyle kapların içerisine alacağım. Mutfak robotundan geçirsek olur mu diye sorabilirsiniz. Mutfak robotundan geçirirseniz çok böyle sulanacaktır. Baya böyle suyunu salacaktır. Kapları aldığımızda suyunu saldığı için yani derin dondurucuya kaldıracağız. Baya böyle donacaklardır. Onun için yani benim önerim böyle hepsini kesebiliyorsanız bıçak yardımıyla küçük küçük kesin, çok daha iyi oluyor. Hem böyle kuru kalıyor. Asla sulanma olmuyor. Kaplara aldığınızda da çok rahat bir şekilde yani hepsi birbirine yapışmıyor. Yapışmadan istediğiniz kadar çıkartıp kullanabiliyorsunuz ama mutfak robotuna attığınızda hepsi sulanıyor, birbirine yapışıyor. Yani çıkarmakta zorlanırsınız daha sonradan. Ama yok ben mutfak robotundan geçireyim öyle daha rahat diyorsanız tek kullanımlık poşetlere doldurup öyle atabilirsiniz. O şekilde yani her seferinde yemeğinize kullanacağınız kadarını çıkartmak yerine böyle poşetlerini direkt alıp kullanabilirsiniz. Benim böyle plastik kaplarım var. Plastik kapların içerisine doğradığım maydanozları alıyorum. Böyle gerçekten çok pratik oluyor. Elle doğradığım için zaten öncesinde yıkadım ve iyice kuruttum. Yani su falan kalmıyor üstünde. Doğradığımda da ince ince doğradım. Hepsini doğrayıncaya kadar zaten üzerinde su falan varsa kuruyor. Damlacıklar varsa kuruyor zaten. Böyle kaplarıma dolduruyorum alabildiği kadar. Bu arada bu kaplar böyle 1 kiloluk kaplar. Daha küçük kaplar da kullanabilirsiniz. Daha büyük kaplar da kullanabilirsiniz. Kaplarımı alabildiği kadar doldurduktan sonra böyle kapağını sıkıca kapatıyorum. Bütün maydanozlarımı kaplara dolduruyorum.
6 tane kabın içerisine doldurdum. Hepsi böyle alt kabın içerisine girdi. Ağızlarını böyle sıkıca kapatıyorsunuz ve derin dondurucuya kaldırıyorsunuz. İstediğiniz zaman çıkartıp bütün yemeklerde kullanabiliyorsunuz. Çok rahatlıkla kullanıyorsunuz. Hiç donlu, yani çözdürmeden kullanmanız gerekiyor bu arada. Bu benim geçen sene yaptığım böyle bir tane kalmıştı. Onu göstermek istiyorum size. Karlanma olmasına rağmen görüyorsunuz yaprakları böyle elinizle bile tuttuğunuzda birbirinden ayrılabiliyor, kalkabiliyor. Bunu böyle kaşıkla alıp bütün yemeklerinizde kullanabiliyorsunuz. Ama eğer mutfak robotundan geçirseydik böyle hepsi birbirine yapışacaktı sulandığı için böyle buz tutacaktı. Öyle zorlanacaktık. Bu şekilde yani rahatlıkla maydanozlar birbirinden ayrılıyor, kalkıyor. İstediğiniz yemeklerde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Maydanozlarımızı böyle hazırladıktan sonra kışın istediğiniz zaman yani gönül rahatlığıyla bütün yemeklerinizde kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi çözdürmüyorsunuz. Buzluktan aldığınız gibi direkt size yetecek kadarını çıkartıp kapağını geri kapatıp kalanı buzluğa alıyorsunuz ve çıkardığınızı direkt yemeğin içine atıyorsunuz. Orada pişiriyorsunuz, kızartıyorsunuz. Artık hangi yemeği yapıyorsanız ona göre hemen yemeğin içerisine atıyorsunuz. Yani dışarıda bekletip çözdürmüyorsunuz. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.